Merhaba dostlar, yoruma kullanıcı adını yazan bir kişiye takipçi göndereceğimi söylemiştim. Kendisinin kullanıcı adına geldiğim zaman 554 takipçisi bulunmakta dostlar. Şimdi kendisinin sayfasını yenilediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi 683 takipçisi var ve takipçisi artmaya başladı arkadaşlar. Sayfaya tekrar yenilediğim zaman 683 takipçisi şu anda var arkadaşlar. Birazdan takipçisi 564'ten 700-800'e kadar gelecek arkadaşlar. Peki biz kendisinin takipçisini nasıl arttırdık onu göstereceğim. Ve arkadaşlar sizler de buradakiler gibi yoruma kullanıcı adınızı yazarsanız, abone olup like atarsanız sizler de takipçi kazanacaksınız. Yani bu şansı kaçırmayın derim. Gördüğünüz gibi kanıtlı olarak takipçiler gitmeye devam ediyor. Peki kendisinin takipçilerini nasıl arttırıyoruz? Hemen onu gösterelim. İlk olarak dostlar acilsosyal.com'dan yararlanacağız. Buradan Instagram, TikTok servisleri, YouTube bulunmakta. Bakın TikTok çok önemli. Hemen bunu göstereyim sizlere. 50 liraya 1000 takipçi alıyorsun ve canlı yayın açıp canlı yayınlardan para kazanmaya başlayabiliyorsun. Onu söyleyeyim. Kesinlikle denendi ve onaylandı. Buradan Instagram'a geldiğimiz zaman arkadaşlar 200 takipçi sadece 3 lira. Tekrar gönderimler yapılır. Az düşme bulunmakta ve 20 tane hediye. Nasıl alacağınızı göstereceğim. Nasıl çalışacağını göstereceğim. Lütfen beni iyi izleyiniz. Dostlar bazılarınız diyor ki alırsak düşerse ne olur? Evet haklısınız. Siz aldığınız şeyi savunuyorsunuz. Eğer aldınız düştü mü? Tekrardan gönderimini yapacaklardır arkadaşlar. Düştü mü? Tekrardan gönderim yapılacak. Buradan iletişime geçebilirsiniz veya buradan iletişim isteklerinden iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Telafiler yapılacaktır. İkincisi olarak arkadaşlar az düşme bulunmakta. Ve fiyatları gerçekten uygun. Sen bugün 15 liraya bir cips bile alamazsın. Satın al dediğin zaman buraya kullanıcı adını yazıyorsun. Instagram kullanıcı adın ne? Bak takipçiler gitmeye devam ediyor kendisine. Bir teşekkürünü alırız umarım. Abone olmuş, like attı. Şu anda kendisi hesabı herkese açık. Hesabınız herkese açık olsun ki sizlere takipçi gönderebileyim. Ve takipçi alırken de hesabınız herkese açık olmak zorunda. Geliyorsun buraya yapıştırıyorsun ve devam et diyorsun. İsim soyisim. Arkadaşlar isim soyisim bunlar bizim için önemli değil. Yani şunu söylüyorum. Sizler buraya ne yazarsanız yazın sipariş başlayacaktır. O yüzden ben sallıyorum mesela. Ya da buraya telefon numarası da sağlayacaksınız. Fakat bunları doğru girerseniz bir problem olursa ya da işte siparişiniz tamamlanmıştır gibi bildirimler gelecektir size. Anladınız mı? Hani siparişiniz tamamlanmıştır gibi bilgiler gelir. Girmeniz aslında güzel olur. Şu anda ben de arkadaşlar e-ticaretle ilgileniyorum. Ödemeye geç dediğimiz zaman ya bunlar bir rahatsız etti beni. Ödemeye geç dediğim zaman arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi tak. Buradan Shoper'le güvenli bir şekilde ödeme yapıyorsunuz ve takipçileriniz anlık olarak geliyor dostlar. Buradan Taksit özelliği de bulunmakta. İsterseniz tek tek çekimle ödeyebilirsiniz. Shopier'in güvenli ödeme yöntemiyle alabilirsiniz. Yani ben sizlere kanıtlı olarak takipçi geldiğini gösterdim ve şu anda artmaya devam ediyor. Yani benim birçok videomda görebilirsiniz. Tanıttığım bütün sitelerde takipçiler geliyor. Güvenli bir şekilde takipçinizi arttırabiliyorsunuz. Ve yorumlardan bir kişiye takipçi gönderdik arkadaşlar. Buradan dediğim gibi seçmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz dostlar. Hepinize iyi günler dilerim. Bu kadar kolay bir şekilde takipçi arttırabilirsiniz.